on üç sıfır altı iki bin on beş. Bugün Özge Çakır hocamızla e, Taichi çalışma grubumuzun son günü. E, arkadaşlar olarak da e, kendi fikirlerimizi beyan edelim istedik. Bu konuda da e, ilk danışacağım kişi Tugay Bey. E, söz sizde Tugay Bey. E, Taichi size ne kattı? Hayatınızda nasıl değişikliklere sebep oldu? Sizden dinleyelim.
Merhabalar, ismim Mehmet Tugay Özkan. Yaklaşık iki yıl oldu Taichi ile tanışalı, Özge Hocam'la tanışalı. Ee, tanıştıktan sonra iki yıl içerisinde inanılmaz değişiklikler oldu hayatımda. Yani daha önceki esnekliğimi çok daha ileri noktalara taşıdım. Ee, ilk zamanlarki ağrılarım şu an çok fazla yok. Ee, hatta şunu söyleyebilirim, T N F grubu ilaç kullanıyorum. İlaçlarımı haftada bir de iğnemi e, en son on bir haftaya kadar uzattım. E, doktoruma danışmak suretiyle. Dolayısıyla da e, gidişat iyi gözüküyor. Bundan sonra da Taichi'yi bırakmak istemiyorum. Her ne kadar bu program sonlansa da istemeden e, iyi ki hayatımıza girmiş, iyi ki hocamızla tanışmışız. Çok teşekkür ediyorum emeği için.
Ben Yıldız Baras. Tugay abilerden yaklaşık bir beş altı ay sonra başladım. Ben bir buçuk senedir falan devam ediyorum. Ee, yani Özge Hoca benim için hayatta bir şans denilen kısımda e, geliyor. Çünkü Taichi grubuna başlayana kadar ben de her gün Muskol'le, işte Voltaren'le gün atlatan ve sürekli ağır çeken, yamulan bir gruptaydım. Bir üç ay sonra falan düz durmayı sağlayabildim, başarabildim. Şu an ilaçsız olarak, e, ağrı kesicisi olarak gün atlatıyorum. O yüzden e, çok faydasını gördüm. Allah razı olsun Özgür Hoca'dan diyor.
Reklam.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz. Ee, Engin Bey'e geçelim.
Bir dakika, reklam aldım.
<laughs>
Benim hayatım Özge Ö'den sonra ve Ö'den önce. Özge Hanım'dan önce yani gerçekten çok kötü durumdaydık. Yürümekte zorlanıyorduk. İnsan yani çocukların yanında yürümeye bile utanır oluyordu. Özge Hanım sayesinde gerçekten şu an şekilde görüldüğü gibi gayet
Bir ayağa kalk.
Süpersin.
dik ve
<laughs>
Sandalye müsait değil şu anda.
süper bir fit durumdayım. Evet, sandalyemden dolayı alçaktayım. Yani gerçekten muhteşem bir dostluklar edindik.
Kendisinin boyu uzundu.
Yani kendisinin sıcaklığı hepimize sirayet etti. Hani ne diyeyim, hayatta ona hani ömrümün sonuna kadar hep müteşekkir olacağım.
Evet, ben de Gül Güler. Ee, Özgem'le çok uzun zamandır bir aradayız.
Sponsor.
İyi ki hayatımızda var. İyi ki hayatımıza girmiş ve bundan sonra da hep hayatımızda olacak.
Hep var olacak.
Hocamız olarak ve çok sevdiğimiz bir arkadaşımız olarak sizi çok seviyoruz hocam.
Kesinlikle. <laughs>
Ben de çok büyük bir değişiklik yaptı, evet.
Evet.
Yani hayatımda Taichi ile tanıştım ve bundan sonra hep Taichi olacak. Kendimi çok daha zinde, daha dik ve çok daha güçlü hissediyorum.
Peki şimdi sıradan devam edelim. Evet, sizi de dinleyelim.
Ee, Ben Vildan Yılmaz. Ee, on iki yıl T N F kullandım. Ee, Daha sonra bazı e, ilaç kullanmak istemediğimden dolayı e, ilaçları bıraktım. Bir süre doktora gitmedim. Ondan sonra e, dernekte Özgür Hocam'ı gördüm ilk etapta. O şekilde tanıştık. Ama ben bu Taichi grubuna Gül'ün sayesinde dahil oldum. Ee, evet, en kötü anlarımda bile hem dostluk olarak çok güzeldi, hem Tai Chi'yi çok sevdim. Ee, belimde, bel kaslarımda kısalma vardı. Her ne kadar tam yapamasam bile en azından ne yapacağımı, doğru nasıl yapmam gerektiğini hocamdan öğrendim. Tai Chi'yi bırakmayı hiç düşünmüyorum. Bir de sakinledim sanki ben ya yaştan dolayı biraz. <laughs> Daha bir e, rahatlık geldi.
Süper, süpersiniz.
<laughs>
Pe- Peki.
Evet, e, yani o ağır hareketler ve denge, ki denge sorunum çok vardı, hala da var.
Benim de vardı.
Ama Taichi sayesinde başa çıkacağımı düşünüyorum. Harika bir grubun içindeyim. İyi ki varsınız hocam.
Peki, çok teşekkür ederim. Evet, sizden devam edelim.
E, merhabalar, ben Zeliha Kulan. Gruba yeni katıldım. Üç aydır devam ediyorum. Özge Hanım'la yeni tanıştık ama çok pişmanım. Daha önceden keşke tanışmış olsaydık onunla. E, gruptaki güzel dostluklar var. Onlar beni de çok e, kabul ettiler. Hemen kabul ettiler işlerine. Çok memnun oldum. E, Tai Chi'nin bana kazandırdıkları, daha rahatım eskiye göre. Gerginliklerim gitti. Psikolojik olarak kendimi daha iyi hissediyorum. Esneklik kazandım. Hayata daha iyi gözle bakmaya başladım. Daha pozitif bakıyorum hayata. Ee, çok güzel şeyler kazandırdı bana. Ben de Tai Chi'yi bırakmak istemiyorum. Özge Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Onu her zaman takip edeceğim.
Bir de benim Taichi'den sonra boyum iki santim uzadı.
<laughs>
<laughs> Süper.
Aa, evet, o doğru.
Bunu söyleyeyim.
Süper, süper.
Doğru duruşu öğrendik. En önemli şey, hayatımızdaki en önemli şey.
Süper. Evet, Oğuz Bey'e geldik.
Merhaba, ben Oğuz Özeren. yirmi beş yıllık A S'liyim maalesef. Şu an açıkçası duygularımı nasıl ifade edeceğim bilmiyorum.
<laughs> İçinizden nasıl geliyorsa bırakın salın gitsin.
Duygusala bağladım. Evet, geç oldu ama son üç ay zannedersem bu gruba katılıyorum. Çok şey kazandım. Buradan Özgür Çakır Hocama teşekkür ediyorum. Her iki kalça protezi olmasına rağmen e, esneklik açısından, egzersiz ve hayata bakış açısı olarak sağlık açısından çok şey kazandığımı düşünüyorum. Program belki sonlandı ama Taichi benden devam edecek. Teşekkür ederim.